Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu oyunu silip her istediğiniz oyunu seçeceğim. Yorumlara yazın. Roblox mu yapalım? Arkadaşlar Brawl Stars'ı yüklemem hiç güzel değil. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi yükleyeceğim arkadaşlar. Öbürkü videoda da göstereceğim. Bu neymiş? Ha şu, ben bunu yüklediydim. Aa, bunu yükleyelim. Çok komik arkadaşlar. Nasıl biliyor musun? Bu çalış diyor. Bunlar da çalışıyor böyle. Kesiyor kesiyor, yanlarına koyuyor böyle. Böyle. Gördüğünüz gibi gözünde böyle ışık var kırmızı. Öbürüne geçiyor, öbürüne, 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 öbürüne. Doo! Öbürkü videoda çekeceğim arkadaşlar bunu. Güle güle.